Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Can Yılmaz. Bugün size arkadaşlar Hunger Games'e nasıl girilir onu öğreteceğim arkadaşlar. Çünkü yorumlarda bazılarınız Hunger Games'e nasıl girilir onu çeker misin abi demiş. Tabii ki çekerim, sizi mi kıracağım? Sizi kıracağımı tabletimi kırarım daha iyi arkadaşlar. İlk arkadaşlar burada play yazana bir kez tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar burası çok önemli. Burada en önemli olan sizin İngilizceniz varsa arkadaşlar, şimdi şu üçünden birisi değil mi arkadaşlar? Üçünden birisi. Bir de burada bir şey yazıyor. Create New World. Burası zaten sizin dünyanız yani arkadaşlar. Sizin kurduğunuz şey. Buna tıklamıyorsunuz arkadaşlar. Bu başka bir şey. Friends yazana tıklıyoruz arkadaşlar. Add friend yazıyor. Ona sakın basmıyoruz arkadaşlar. Ben basınca atıyor arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar şimdi en önemli olan burası. Şimdi burayı bir kez tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar burayı bilmeyenler var. Port aynı, bakın arkadaşlar. Port. Bakın port arkadaşlar. Port aynı kalacak. Ama şu IP adres ne name çok kolay. Buraya ne yazalım? Neydi onun adı? Hunger Games. Hunger Games yazalım. IP adres. Arkadaşlar şu an şu önemli arkadaşlar. SG yazıyorsunuz arkadaşlar. Nokta LBSG nokta diyorsunuz arkadaşlar. Net yazıyorsunuz. Done yazıyorsunuz. Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın. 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 Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi add server diyoruz. Benimki niye olmadı arkadaşlar? Çünkü bende var. İşte göstereyim arkadaşlar. Nerede? Heh. Arkadaşlar şimdi göreceksiniz. Evet bu arkadaşlar, yani Hunger Games bu. Burada ne yapacağınızı söyleyeyim. Arkadaşlar burada seçiyorsunuz arkadaşlar. Join diyene tıklıyorsunuz. Ama burada fazla join yazmıyor ki arkadaşlar. Join yazsaydım size gösterirdim. Başka yerde yok mu? Yok.
Aynen. Arkadaşlar, beni attı. Onu yeniden giriyorum. Yeniden gireceğim. Daha var ya Lifeboat. Şimdi göstereceğim size, bekleyin. Şurada çıkacak zaten. Neler kayıtlı olduğunu. Skywars, Micro Battle. Arkadaşlar, isterseniz Micro Battle'da çekerim videosunu. Galiba. Aynen. Arkadaşlar, burada niye atıyor biliyor musunuz? Çok kişi var. Ve tek beni atmıyor. Bazı arkadaşlar da atıyor. Şu oyun yok ki tıklayalım ya. Videoyu sonlandırmak istemiyorum. Şuna gireyim. Aynen mi? Girdik de arkadaşlar atıyor ya. Anlamadım niye atıyor. Bir şey yapacağım. Çok özel bir şey yapacağım. Şunu böyle kaldıracağım şunu. Nerede o? Şunu kaldıracağım. Yeniden yazacağım. Bakalım olacak mı? sg.lbsg.net Hunger Games, Hunger Banger diyelim. <laughs> Arkadaşlar, Hunger Banger. Şimdi arkadaşlar niye girmiyor? Çünkü bir tane daha var ya, onu da şey yapacağım. Ama girelim ya bir tane. Girmezse artık siz girersiniz arkadaşlar. Burası da dolu ya. Dolu. Arkadaşlar, bunu hatırlayayım. Bugün galiba Bed Wars gelmez galiba. Bilmiyorum çekeceğim mi çekmeyeceğim mi. Karar vermedim arkadaşlar. Yarın ne gelir? Yarın ne gelir arkadaşlar? Yarın umarım parkur gelir. Parkur, survival, bir de Bed Wars gelir. Bugün de gelir belki arkadaşlar. Belki diyorum, sonra demeyin yorumlarda hani gelecek diye arkadaşlar. Bu atmaya devam ediyor. Görüşürüz. Bay bay.